Birilerini mi gördüm ben burada daha demin ya? Açsana şurayı. Dur bakalım dur. Dur. Belli olacak az sonra arkadaşlar. Var mı yok mu? Gel bakayım gel bakayım gel bakayım. Vallahi ben sanki buraya böyle koşan, koşan birini gördüm sanki ya bu tarafa doğru. Kameralar falan var. Allah Allah, ben mi yanlış yanlış görmemişim. Lan! Bak orada bu işiniz ne? Allah belanı. Oha! Hepsinde silah var. Abi silah var hepsinde. Dur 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 dur. Aldım lan. Uf. Abi şundaki silaha bakar mısınız? Oha, adamdaki silaha bak. Abi adamdaki silah full otomatik. Baba nasıl geliyor? Aldım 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 aldım. Son anda var ya. Bunlar buraya niye toplanmış durduk yere? Merdivenin orada. Şuna bakar mısın? Ver silahları. Oh. Çık bakayım şuraya bir. Ne var lan burada? Bunlar niye buraya doluşmuş? Dışarı çıkma yasağı var diyorum bak adamlar toplanmış. Oh, iyi gördüm ha. Var ya bende ne göz var. Şuraya bakalım şuraya gel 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 gel. Burada birileri var mı? Yo, burası da boş. Allah Allah, bunlar niye burada toplanmış ya? Vallahi çok merak ettim ha. Durduk yere yani hiç şey yaptıkları da yok. Yok abi. Bak gerçekten kimse yok burada. Enteresan. Gerçekten enteresan. Ama işimizi hallettik arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Durmuş, durmuşlar orada, ne yaptıkları da be... Evet, bizim jandarma da arada sırada böyle sıkıntılar yaşıyor arkadaşlar. Hop! Hop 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 hop! Ne işi var la burada? Kaçma kaçma kaçma. Ayağından vuracağım. Dur. Dur ayağından vuracağım.
Whoa!
Orada da. Lan oğlum ne oluyor lan? Bütün çeteler toplanmış. Üf. Bak çeteler ortalığı boş buldu herhalde. Bunlar niye böyle? Oğlum nereden çıktınız lan siz? Oğlum bu jandarma lan. Nereden çıkıyor bunlar anlamadım ki. İçeriye mi saklandınız sonra dışarı mı çıktınız? Ne yaptınız lan burada? Aldım lan aldım lan. Aldım, ne oldu? Yine mi kalkacağım? Bunlar nereden çıktı böyle? Yukarıda falan vardı. O öldü değil mi şuradaki? Ölmüş ölmüş. Ya bırak ya bırak arabama gideyim. Vallahi billahi beni uğraştırmayın ya. Dışarı çıkma yasağı dedim var ya. Lan dışarı çıkma yasağı yokken bile daha rahattık be. Şuna bakar mısın? Oradan geliyor sağda bak, ambulans sesi duyuyorum şu an. Bulduklarımı kaldıracaklar. Biraz zor kaldırırlar. Kalsınlar orada be. Sabahtan beri onlarla uğraşıyorum yemin ediyorum bak. Koş babam koş koş koş. Arabamızı alalım arkadaşlar. Şu arabamızı bir servise falan götürelim abi. Bizim arabamız biraz yavaş abi bir şeylere bakarak. Polis arabası abi. Ön tarafı mı vurdum ben bunun? Uy şu tarafını vurmuşum arkadaşlar. Şuraya baksana.
Abi şurayı iyi vurmuşum ha. Burayı ben bir tabire götürmem lazım arkadaşlar. Bir bakayım, bin bin bin. Arkada bir yere vurmadım değil mi? Yok. Tamam devam et. Ben bu arabayı bir modifiye yaptıracağım arkadaşlar. Bir modifiyeciye gidelim abi. Nerede bu modifiyeciler? Ee, şurada var en yakın. Yok bir tane daha varmış. Ah bak buradaki yakınmış, tamam. Go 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 go. Arabanın sesini. Ulan Lamborghini motoru takacağım lan arabaya. Yemin ederim Lamborghini motoru takacağım ya. Kimse kaçamayacak benden be. Gel bakayım buradan, gel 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 gel. Yakınız arkadaşlar, çok yakınız. Bas. Bak araba hızlı ama istediğim hızı alamıyorum. İstediğim sesi alamıyorum bir de. Dur bakalım dur. Allah fazla gitti. Dur lan dur lan dur. Bak frenler de çok kötü. Frenler inanılmaz kötü arkadaşlar. Çıkıp ben şurada frenleri de halledeceğim. Abi her şeyi yapacağım. Bak araba var ya. Yeminle Lamborghini'den felaket olacak. Gel baba buraya, tamam çok güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Direkt tamirhaneye sokuyoruz arabayı. Evet arkadaşlar.
Böyle bir habbe damla kalıydı, beni sıkıştırıyordu, sıkıştırıyordu.
Ya her şey yarar, her şey.
O da kesildi. O da kesildi. Serbest.
İçiyorsunuz, şifa buluyorsunuz. Gelen arkadaşların yüzde yüz hepsi şifa bulduğunu söylediler. Biz de bu şifa üzerine zaten bunun araştırmasını önceden yapmıştık. O gelen arkadaşlarla ben telefonla görüşmüştüm. Yüz yüze görüşmemiştik İstanbul'dakilerle. Urfa'dakilerle de zaten ben gidip ilk aşamadan sonra ikinci aşamada yüz yüze görüştük ve karışımın büyük bir karışım olduğunu söylediler. Bütün vücudun her noktasına, zerre-i mıska kadar, en düşük yerlerine kadar faydası olan bir karışım. Adına onun için atom demişler. Atom biliyorsunuz, aman yarabbi. Düştüğü yeri perişan eder. Bizim ilacımız da öyle, atom. Yani boşu boşuna söylememişler. üç beş gün, altıncı gün, yedinci gün şifayı bulmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar şu anda sizler hani dedik ya telefonlar kilitlenmiş. Herkes bağırıp çağırıyor. Bakın. İnsanların halini görün. Sırf sizlere faydalı olması açısından. Ben konuşabilir miyim? Efendim, şimdi hani içeride demişlerdi ya. Mahmut abi her şeye faydalı. Tabii her şeye faydalı olduğunu duyunca insanlar ne yapıyorlar? Birebir arıyorlar. Biz nereye faydalı diye soracak olursak veyahut arka arkaya işaretleyecek olursak mesela nedir? Tansiyon, kalp, mide, basur. Urfa'daki adam basura da faydalı dedi. Bel ağrısı, sırt ağrısı. Yani niye yaşadık? İnsanlığa faydalı olan ürünü insan çıkardığı zaman yeri cennetliktir arkadaşlar. Ben öyle bilirim. Yani o bak üç, üç, üç tane mi istiyor? Üç tane isteyen var çıktı. He?
Evet, üç set istiyorsunuz.
Üç set.
Tabii yüz kırk T L toplam, yüz otuz dokuz T L.
O bak üç set isteyenler var. Arkadaşlar her şeye faydalı olduğunu izah etmiştik. Gelen arkadaşlar da size söylemişti. Mesela benim hatırladığım mide, Basur Urfa'dan, bel ağrısı, yürüyememe, kolesterol, kalple ilgili, nefes darlığı, işte sayamayacağımız kadar vücutla ilgili bütün problemleri çözecek bitkisel karışım. Atom, Urfa, Mahmut abi, Urfalı. İçeride yayınlamıştık efendim, görmüştünüz. Ben girdim, içeride başa çıkamadım, kaçtım, firar ettim, geri geldim. Tepkileriniz çok güzel. Bizler de zaten güzel olsun diye, sizlere faydalı olsun diye yapıyoruz. Faydalı olmayan bir şeyin zaten altına imza ben atacak kadar karaktersiz bir adam değilim. Ama sizler
Arkadaşlar sonunda çıktık abi. Bak jantları falan değiştirdim. Tam böyle spor arabası jantları aldım arkadaşlar. Arabanın sesini duyarsan zaten efsane baba. Bak bak dinle dinle dinle. Ferrari motoru yapıştırdık arkadaşlar arabaya. Üf. Yemin ederim roket oldu. Efsane bir şey olacak herhalde. Bakın arkadaşlar. Bak. Abi basamıyorum. Baba. Üf. Üf. iki yüz. iki yüz elli. Bas baba. Yapıştır. Yollar nasıl olsa bomboş. üç yüz yirmi iki yine gidiyorum şu an. Yavrum benim. üç yüz kırk yedi. üç yüz yetmiş. Allah belanı. üç yüz yetmiş kilometre hız yaptım be. Jandarma arabasıyla. Toyota üç yüz yetmiş bir. Sen nesin be? Ulan efsane motor yaptı ama araba bayağı yamulmuş bu arada. Tekrardan tamire götüreceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Abla dışarı çıkma yasağı var. Senin burada ne işin var abla? He? Git evine. Sen koş evine. Hadi. Dışarı çıkma yasağı var diyorum, dışarı çıkıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bin araba. Araba zaten yamulmuş. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ben kaçtım yavaş yavaş. Hadi. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni butonlarını unutmayın ha. Herkesten bir beğeni bekliyorum. Yapıştırın baba, o kadar zor değil be. Bir beğeni ya. Bir beğeni yapıştır. Hadi bakalım. Let's go. Bas baba. Araba İçine ettim bu arada. Arabanın içine ettim.